Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Ekim Cumartesi günlük güvenilir iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Saat on dört otuzda İngiltere Premier Lig'de Nottingham kendi evinde Liverpool'u ağırlıyor. Liverpool'un puan durumundaki durumu sekizinci sırada cetvelde yer alıyor. dokuz karşılaşmada üç galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, on iki gol yedi, on üç puan toplamayı başardı Liverpool. Son beş karşılaşmasına baktığımızda Liverpool'un form durumu açısından iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Manchester City'yi bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Liverpool. Nottingham ise on karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yedi gol attı, yirmi üç golü kendi kalesinde gördü ve beş puanla ligde yirminci sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Wolves'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Nottingham. Saat on dört otuzda İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Nottingham Liverpool karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da Dortmund kendi evinde Stuttgart'ı konuk ediyor. Dortmund Bundesliga'da sekizinci sırada yer alıyor. on karşılaşmada beş galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on üç gol attı, on dört gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Union Berlin'e iki sıfırlık skorla Dortmund mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol yok, iki tanesinin karşılıklı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Dortmund. Stuttgart ise Bundesliga'da on dördüncü sırada yer alıyor. on karşılaşmada bir galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on üç gol attı, on beş gol yedi, sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son maçında Stuttgart kendi evinde Bochum'u dört birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesi iki buçuk gol altı tamamladı Dortmund.
Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Dortmund-Stuttgart karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de Manchester City kendi evinde Brighton'ı konuk ediyor. Manchester City Premier Lig'de ikinci sırada yer alıyor. on karşılaşmada yedi galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. otuz üç gol attı, on gol yedi, yirmi üç puan topladı Manchester City. Form durumuna baktığımızda Manchester City'nin oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Liverpool'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesinin karşılıklı gol var. üç tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi iki buçuk gol üstü, iki tanesi iki buçuk gol altı tamamladı Manchester City. Brighton ise Premier Lig'de yedinci sırada yer alıyor. dokuzuncu karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on dört gol attı, on bir gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Brentford'a iki sıfırlık skorla Brighton mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Brighton. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Manchester City Brighton karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Kazanma oranı yüksek Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle rahatlıkla iletişim kurabilirler. Saat on sekizde Fransa Lig One'da Montpellier kendi evinde Lyon'u konuk ediyor. Lyon ligde onuncu sırada yer alıyor. on bir karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, on beş gol yedi, on dört puan topladı Lyon. Lyon'un form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Rennes'e üç ikilik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda Lyon'un üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi iki buçuk gol altı, iki tanesi iki buçuk gol üstü tamamladı Lyon. Montpellier ise Lig one'da on birinci sırada yer alıyor. on bir karşılaşmada dört galibiyet, yedi mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, yirmi iki gol yedi, on iki puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda Montpellier'in form durumu açısından bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Lens'e bir sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi iki buçuk gol üstü, iki tanesi iki buçuk gol altı tamamladı Montpellier.
Saat on sekizde Fransa Lig one'da oynanacak olan Montpellier-Lyon karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Saat on dokuz otuzda Almanya Bundesliga'da Borussia Mönchengladbach ile Eintracht Frankfurt karşı karşıya geliyor. Bundesliga'da Eintracht Frankfurt beşinci sırada yer alıyor. on karşılaşmada beş galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, on yedi gol yedi, on yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Bayer Leverkusen'i beş birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol yok, iki tanesi karşılıklı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Eintracht Frankfurt. Borussia Mönchengladbach ise ligde altıncı sırada yer alıyor. on karşılaşmada dört galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet aldı. on sekiz gol attı, on dört gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Wolfsburg'la iki ikilik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda Borussia Mönchengladbach'ın üç tanesi karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Borussia Mönchengladbach. Evet, saat on dokuz otuzda Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Borussia Mönchengladbach Eintracht Frankfurt karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Benim anlatacaklarım bu yöndeydi. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.